Ha, e, e, Eymen sizinle paylaşacak Emir.
Paylaşıyorum Ola abla.
Ama Eymen bu çorbasını yediği için Eymen'e düşüyor hepsi. Anladın mı? Bak, Eymen iyi kaka yapacak, acıtmayacak.
Ola abla ama ben de yiyorum.
Aferin. Sağlığımız için çorba içiyoruz.
Ola abla abime verme.
Aferin. Ay canım. Tamam, abine vermeyeceğim zaten.
Ola abime paylaşmayacağım.
Tamam, sen ben de. Hadi çabuk çabuk ye.
Hatta paylaşacağım.
Aferin sana.
Zaten
Paylaşmak güzeldir.
Kararlar ver.
dört kişi.
Al görüm ağzını aç.
Bu benim benim.
Ağzını aç. Aferin. Em, Emir sen böyle yiyebiliyor musun?
Anne Gülizar, Ola abla Gülizar'a ne ver?
Gülizar'a ödül yok.
Niye?
Çünkü Gülizar sen çekmiyor, hamuru çekir.
Gül abla çekmesin. Çekmiyor.
Sen al bunu. Al aşkım. Çabuk çabuk ye. Aferin benim balama. Aslan balam güçlü olacak bak indi.
Bunu çekiyorum.
Benim balam güçlü olacak. Şeye de e, kankaya da söyleyeceğim ki kanka Eymen daha yemeklerini de yiyor. Dümbüsü de sağaldı. Değil mi aşkım? Yemek yediğimiz için dümbümüz sağaldı. Hadi çabuk çabuk ye. Hamurlarının hepsini çıkarın.
Ben ayrıca yoğurtla yiyorum.
Hepsini oyna. Tamam mı? Hepsi senindir.